Bu cümlelerin hepsinde ortak olan hayal kırıklığı, istenenin elde edilememiş olması ve bıkkınlık. Bunun anlamı şudur. Siz o kadar zamandır bir şeyi istiyorsunuz, istiyorsunuz, istiyorsunuz ama sonuç sizin düşündüğünüzün tam tersi ya da çok kelelaka hali. Aslında tam olarak ne istediyseniz onu elde ettiniz. Hem de her seferinde. Çünkü çekim yasası hiç yanılmadan herkes için eşit bir şekilde işler. Evrene rüşvet veremezsiniz. Gülmeyin. Bizim ülkemizde rüşvet olayı olmadığı için belki rüşvet verip yasaları değiştirmek size komik geliyor ama dünyanın bir dolu yerinde bu hala geçerli. Evren sizin rüşvetinizi nazik bir şekilde reddedecektir. Size garezi olduğu için değil, zaten en başından beri size torpil yaptığı için. Evren sizin için çalışıyor. Rüşvet vermenize gerek yok. Sadece isteyin. O yerine getirecektir. Ama isterken evrenin konuştuğu dili konuşmak zorundasınız. Yani çekim yasası dilini. Çekim yasasının günlük hayatta nasıl işlediğini ve bahsettiğim torpilin ne olduğunu üçüncü bölümde sizi bıktırana kadar anlatacağım. Hepiniz Alaaddin'in lambasını bilirsiniz. Ama Alaaddin zaten yıllardır mutlu bir hayat yaşadığı için bizim hikayemizde lambayı bulan başka biri. Adamın biri sihirli lambayı bulur ve ovuşturmaya başlar. Kısa bir süre sonra kocaman bir cin belirir ve adama üç dilek hakkı olduğunu söyler. Adam oldukça uyanıktır ve cine şöyle söyler. Hayatta her istediğimi yapabilme, düşündüğüm her şeyi gerçekleştirebilme gücü istiyorum. Ve bu gücün hiç bitmemesini diliyorum. Cin kısa bir duraklamadan sonra gülümseyerek adama bakar ve zaten sizde olan bir gücü size veremem der. Başka bir dileğiniz? Duyguların ölçümü, değişimi nedir? Ver oradan iki kilo mutluluk. Her enerji birimi siz dahil belli bir yerden yayın yapar diye şu ana kadar herhalde üç dört defa söyledim. Söylemeye de devam edeceğim. Şimdilik gelin bu frekans olayını sıfır ile yüz arasında puanlandıralım.
Sıfır, olabileceğiniz en kötü ruh hali. Yüz ise olabileceğiniz en iyi ruh hali olsun. Aynı sizde olduğu gibi olayların da kendilerine göre enerjileri var. Onları da aynı şekilde sıfır ile yüz arası diye kabul edelim. Siz gün içinde yirmi beş civarında bir türkü tutturmuş giderken tahmin edin hangi enerjide olayları bir mıknatıs gibi kendinize çekiyorsunuz. Doğru, yirmi beş ve civarı olanları sakın yirmi beş civarında yayın yaparken doksan civarı bir olayın gelip de sizi bulmasını beklemeyin. Gökten para yağsa siz tam ortasında dursanız bile sizin kafanıza taştan başka hiçbir şey düşmez. Enerjinizin nereden yayın yaptığını fark edebilmek için oranıza buranıza elektronik aletler takmaya ya da okunmuş üflenmiş bazı takılara hiç ihtiyacınız yok. Enerjinin bizim anlayabileceğimiz bir hale çevrilmesi zaten yaratılıştan var olan bir şey. Adına duygu diyoruz. Hissettiğiniz bütün duygular enerjinizin elle tutulabilir hale dönüşmesinden başka bir şey değil. İşte size en güzel ölçek. Duygularınıza bir göz atın. Bu arada bir parantez açmadan geçemeyeceğim. Duygu kelimesi bizim dilimizde artık o kadar garip bir şekilde kullanılmaya başlandı ki, benim bahsettiğim konularla karıştıracak olursanız ilginç sonuçlar ortaya çıkabilir. Ay, o herif çok duygusuz. Hiçbir frekanstan yayın yapmıyor demek ki. Biz ona artık ölü demeyi tercih ediyoruz. Benim eşim duygularını çok saklayan bir insan. Hayır efendim, siz görmek istemeyecek kadar korkuyorsunuz. İnanın bana, duyguları saklamak mümkün olsaydı ben şimdiye kadar yapardım. Duygusallaşmanın hiç alemi yok. Herhangi bir frekanstan yayın yapmanın hiç alemi yok şimdi. Hatta bu cümleyi kullananlara ben başka bir cümle önereceğim. Bir dahaki sefere karşınızdakine şöyle söyleyin. Nefes almanın hiç alemi yok şimdi. Duygularımı ifade etmekte çok güçlük çekiyorum. Öyle mi? Hazırladığım şu tabloya bir bakın öyleyse. Bakalım bu gezegende duygularını açıklamakta güçlük çeken biri var mı? Mutfağa gittiniz. Amanın, çayın suyu bitmiş. O kadar da keyifle bekliyordunuz. Neyse iş yerinde içerim deyip dışarı çıktınız. Arabanız çalıştı çalışmasına da çalışırken yedi sülalesini bir gözden geçirdiniz. Harika, enerjiniz iyice düşmeye başladı. Şu an tahminen otuz beş kırk civarında yayın yapmaktasınız. Yolda bir trafik bir trafik. Dünya Korna Günü kutlanıyor.
Yarı yola gelene kadar herhalde gün ışığı görmemiş bütün küfürlerinizi diğer şoförler için kullandınız. Enerjiniz otuza kadar düştü. Kalp atışlarınız yüz civarında. İş yerine vardınız. Geç kalmak bulunduğunuz enerjinin doğal sonucu. Hiç trafiği, taksi şoförlerini, arabanızı, evreni suçlamayın. Şu an bir mıknatıs gibisiniz. Frekansı otuz olan birinin çekebileceği her şeyi çekiyorsunuz. Hadi kitabın bu cümlesini siz yazın. İşe başladığınız ilk saatlerde enerjisi otuz civarında olan birinin ilk başına gelecek olan şey nokta nokta noktadır. Evet, ufak ufak anlamaya başladınız. Tabii ki enerjiniz sürekli düşüp sıfıra inip sizi köprü tepelerine çıkartacak diye bir kural yok. Küçücük şeyler enerjinizi düşürdüğü gibi aynı küçük şeyler yükseltebilirdi. Saat on civarı Çaycı Ahmet Efendi günün ilk çayını getirdi. Frekansınız otuzda, belki kırka çıktı. E, keyifli bir çay içeceksiniz. Ama unutmayın, çayın tadı ve getiren Ahmet Efendi'nin tadı aynı sizin enerjinize uygun olacak. Hatta herkese çay getirip sizi unuttuysa hiç şaşırmam. Bu arada önemli bir noktaya değinmek istiyorum. Bahsettiğim enerji değerleri hayatınızda bir konudan diğerine farklılık gösterebilir. Belki işiniz konusunda negatif yayın yapıyorsunuz ama ilişki konusunda enerjiniz son derece yüksek bir noktada ve harika bir ilişki yaşıyor olabilirsiniz. Aynı zamanda harika bir evde oturuyor da olabilirsiniz. Ama komşunuzla olan ilişkinizde negatif bir yayın yapmanız mümkün. Bir başka deyişle son derece memnun olduğunuz her durum o konuyla ilgili pozitif yayın yaptığınız için, memnun olmadığınız her durumda o konuyla ilgili negatif yayın yaptığınız için hayatınızda. Şimdilik sizi bütün hayatınız boyunca nasıl yaşamaya alıştığınızla yüzleştiriyorum. Daha sonra bu senaryoları nasıl değiştireceğinizden de bahsedeceğim. Duygularınızı ölçmek ve enerjinizi nasıl değiştireceğinizi öğrenmek, geminin kaptanı olduğunuzu ilan ettiğiniz ilk an olacaktır. Evet, belki geminin kontrolünün sizin elinizde olduğunu kabul edip dümene geçtiğiniz ilk zamanlarda boğazdaki bir iki yalıya geçirebilirsiniz. Ama olsun, buna değecek. Hem zaten boğazdakiler de buna alışık. Kendi üzerinizde çalışmayı yıllardır hiç temizlenmemiş bir odayı ilk defa temizlemek gibi düşünün. Odaya ilk girdiğinizde biraz ekstra toz kalkacak. Ama bu güzel ve temiz bir oda için katlanılabilecek bir durum.
Kelimelerin önemi. Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Düşünceleriniz hayattaki gerçekliğinizi yarattığına göre ne düşündüğünüzü çok iyi bilmeniz gerekiyor. Genelde bir konuyla ilgili ben şunu düşünüyorum dersiniz ve buna gerçekten inanırsınız ama aynı zamanda kullandığınız ağzınızdan otomatik olarak çıkan kelimeler sizin aslında o konuyla ilgili enerji seviyenizi hemen ele verecektir. Buna gizli düşünceler ya da ego diyebiliriz. Evet, biliyorum en korkunç kelimeyi kullandım. İşte gemiyi asıl yöneten sizin gizli düşüncelerinizdir. Siz istediğiniz kadar ağzınızla bir şey söyleyin. Eğer gizli düşünceleriniz yani egonuz sizinle aynı fikirde değilse işiniz zor. Hepimizin günlük hayatta karşılaştığı örneklerle konuyu biraz daha açmaya çalışalım. Liseyi bitirdikten hemen sonra ilk kız arkadaşımla olan ilişkim üç ya da dört ay sürmüştü. İlişki beni başka bir erkekle aldatmasıyla sonuçlandı. Tahmin edebileceğiniz gibi dünya başıma yıkılmıştı. Hani hepimiz olur ya, ilk ilişkimizin sonsuza kadar süreceğini zannederiz. Ben de öyle sanmıştım. Ama gizli düşüncelerim yani egom başka havadan çalıyormuş demek ki. İlk iki üç yıl öylesine takıldım. Çıktığım bazı insanlar oldu ama ciddi hiçbir ilişkim olamadı. Daha sonra sanırım yaklaşık üç ya da dört yıl kadar sonra yine ciddi bir ilişkiye girdim. Bu da bir yıl kadar sürdü ve içinde yine aldatmayla ilgili bir takım sorunlar yaşandı. Ondan sonra da ben bir daha iflah olmadım. Sonraki on yılı bir ay ya da en fazla iki ay süren ilişkilerle geçirdim.